Bugün senin için hazırladığımız derinlemesine inceleme, hepimizin üzerinde parlayan güneş ile iç dünyamız arasındaki o şaşırtıcı bağlantıya odaklanıyor.
Evet, oldukça ilginç bir konu.
Elimizdeki kaynaklar artan güneş aktivitelerinin sadece dünyanın manyetik alanını değil, aynı zamanda sağlığımızı, hatta bilincimizi nasıl etkileyebileceğini hem bilimsel verilerle hem de bazen bayağı farklı yorumlarla ele alıyor.
Hmm.
Peki amacımız ne burada? Bu karmaşık bağlantıyı senin için biraz daha anlaşılır kılmak ve bunun gündelik hayatında ne anlama gelebileceğini ortaya koymak. Tamam o zaman başlayalım bakalım.
Başlayalım. Kaynaklarda gerçekten de ilginç bir başlangıç noktası var. Şöyle bir fikir öne sürülüyor. Güneş, dünya, biz. Yani her şey temelde yaratılışın aynı özünden geliyor ve sürekli bir enerji ve bilgi alışverişi içindeyiz.
Sürekli bir bağlantı yani.
Aynen ve deniyor ki güneş aktivitesi arttıkça bu alışveriş hani adeta yoğunlaşıyor, daha hissedilir hale geliyor.
Peki bu bağlantı fiziksel düzeyde nasıl kuruluyor? Yani somut olarak ne oluyor?
Şöyle güneş rüzgarları dediğimiz bir şey var. Sürekli olarak atmosferimizin üst katmanına, iyonosfere yüklü parçacıklar taşıyor.
Evet.
Bu durumda bizi zararlı kozmik ışınlardan koruyan kalkanımızı, yani dünyanın kendi jeomanyetik alanını doğrudan etkiliyor.
Anladım. Yani o kalkan zayıflıyor mu, güçleniyor mu, ne oluyor?
Etkileniyor diyelim. Dalgalanmalar oluyor. Hatta bazı çalışmalarda şeyle bile ilişkilendirilmiş şimşek sıklığındaki artışla. Yani bayağı somut etkileri var atmosferde.
Vay canına. Şimşeklerle bile bağlantılı demek.
Diyor ki, güneş kaynaklı bu manyetik alan değişimleri uyku düzenimizde bozulmalara yol açabiliyor.
Evet, uyku sorunları çok yaygınlaştı zaten.
Ruh hali dalgalanmaları, hani daha yaygın psikolojik etkiler bunlar. Ama daha ciddisi de var. NASA araştırmalarına dayandırıldığı iddia edilen şeyler okudum kaynaklarda.
Ne gibi mesela?
Kalp krizi riskinde artış, hatta ani bebek ölümleri gibi çok ciddi fiziksel sağlık sorunları ihtimalinden bahsediliyor.
Ciddi misin? Bu çok çarpıcı.
Evet, yani merkezi sinir sistemimiz, beyin dalgalarımız, hormonlarımız, bütün bu içsel sistemlerimiz dışarıdan gelen bu güçlü etkilerden uyarılıyor gibi görünüyor.
Bu inanılmaz. Ama kaynaklar sadece fiziksel sağlıkla kalmıyor sanırım, değil mi? Asıl işin ilginçleştiği yer belki de burası.
Hı hı.
Son zamanlarda sıkça duyduğumuz bu kitlesel uyanışlar veya toplumsal değişim iddiaları. Kaynaklar bu olguları artan güneş aktivitesinin tetiklediği bir tür bilinç kaymasına bağlıyor. Ne dersin?
Evet, bu iddia oldukça merkezde. Sanki güneşten gelen bu yoğun enerji bizi bireysel ve kolektif bir dönüşüme mi hazırlıyor? Kaynakların öne sürdüğü fikir bu yönde, evet.
Ama bir yandan da
Aynen, bir yandan da madalyonun diğer yüzü var. Kaynaklar bunu da es geçmiyor. Bu yoğun enerji Dönemlerinin tarihte de örnekleri olduğu iddia edilen kitlesel huzursuzluklara, kaos ortamlarına yol açabileceği belirtiliyor.
Yani hem fırsat hem tehdit gibi mi?
Tam olarak öyle ama aynı zamanda bu sürecin bilinç seviyesini hızla yükseltmek, yaratıcılığı, çözüm bulma yeteneğini artırmak için eşsiz bir fırsat sunduğu da vurgulanıyor. Bu da önemli bir soruyu gündeme getiriyor tabii.
Nedir o soru?
Bu potansiyel olarak kaotik ama fırsatlarla dolu enerjiyi nasıl yönetebiliriz, nasıl yapıcı bir yöne çevirebiliriz?
Tam bu noktada sanırım Avusturyalı bilim insanı Dieter Broers'ın çalışmaları devreye giriyor kaynaklarda, değil mi?
Evet, Broers'ın ismi geçiyor. Elektromanyetik alanların beyin aktivitesini etkileyebileceği üzerine çalışmış, yaratıcılığı artırabileceği, hatta bazılarına göre sezgisel veya telepatik diyebileceğimiz yetenekleri tetikleyebileceğine dair bulgular ortaya koymuş.
Oldukça iddialı.
Daha da ileri gidiyor hatta büyük güneş fırtınalarının insanlık tarihinde önemli bilinç sıçramalarına yol açmış olabileceğine, belki DNA'mızda değişiklikler yaparak evrimimizde rol oynamış olabileceği gibi hani oldukça spekülatif fikirler de öne sürmüş.
Vay, DNA değişikliği, bu bayağı büyük bir iddia.
Öyle, bu fikirleri biraz daha geniş bir çerçeveye oturtmaya çalışırsak, kaynaklar ilginç bir mekanizma daha öneriyor. Güneşten geldiği iddia edilen yüksek frekanslı fotonik dalgalar.
Fotonik dalgalar. Nedir o?
Şöyle açıklanıyor, bu dalgaların hücresel hafızamızda birikmiş olabilecek düşük frekanslı işlenmemiş duygusal enerjileri, yani eski travmaları, korkuları, hani o içimizde kalan tortuları yüzeye çıkarıp işlememize yardımcı olabileceği düşünülüyor.
Yani bir nevi duygusal temizlik gibi mi? Güneşin tetiklediği.
Kaynaklara göre öyle bir potansiyeli olabilir. Bu durum bazen nedenini bilmeden hissettiğimiz o ani üzüntü veya öfke patlamalarını açıklayabilir diyorlar. Ve belki de ruhsal amacımızı hatırlamamıza bile yol açabilir.
Bu gerçekten radikal bir düşünce. Peki tüm bunlar dinleyen kişi için, senin için ne anlama geliyor? Eğer kaynaklardaki iddialar, özellikle Broers'ın düşünceleri, bu foton enerjisi falan, eğer bunlarda bir doğruluk payı varsa.
O zaman kaynakların vardığı sonuç şu oluyor, düşüncelerimizin gücü ve belki de gerçeğe dönüşme hızı artıyor olabilir.
Düşünce gücü.
Evet, bu da şu demek, neye odaklandığımız konusunda çok daha bilinçli olmamız gerekiyor. Yani pozitif ve yapıcı niyetler daha özlü yeşerebilirken, tam tersi endişe, korku veya öfkeye kapılanlar farkında olmadan bu olumsuzlukları hayatlarına daha çabuk çekebilirler.
Bu çok önemli bir nokta.
Kesinlikle. Bu yüzden kaynaklar içimizdeki o negatif kalıplarla yüzleşmenin ve onları dönüştürmenin altına özellikle çiziyor.
O zaman özetlersek senin için yaptığımız bu derinlemesine inceleme şunu gösteriyor. Artan güneş aktivitesi sadece teknolojik sistemlerimizi, uyduları falan değil.
Evet.
Aynı zamanda bedenimizi, ruh halimizi ve bu kaynakların oldukça cesur iddialarına göre bilincimizi ve hatta ruhsal yolculuğumuzu da derinden etkileyebilir.
Aynen öyle. Ve metinlere göre bu dönem aslında özgür irademizin ve yaptığımız seçimlerin ne kadar kritik olduğunu bize hatırlatıyor. Yani korkuya kapılmak yerine farkındalıkla yaklaşırsak, bu enerjiyi kişisel ve kolektif potansiyelimizi açığa çıkarmak için bir kaldıraç olarak kullanma şansımız olabilir.
Evet.
Bir fırsat penceresi gibi.
Çok ilginç bir bakış açısı. Son olarak o zaman seni biraz daha düşündürecek bir soruyla bitirelim mi?
Olur, bitirelim.
Kaynaklarda bahsedilen bu hani düşüncelerin hızla tezahür etme potansiyeli artan dönemde şu anda kendi gerçekliğini şekillendirmek için bilinçli olarak odaklanmayı seçeceğin tek bir düşünce veya niyet ne olurdu?